6 tane öğrencimiz var.
Anlaşıldı başkanım.
6 tane kırtasiye malzemesi, çantası, bütün kırtasiye malzemeleri. Bir de tablet.
Baş üstüne başkanım.
Bir de yaşlara gira bizim sosyal yardımlaşmadan kıyafet.
Benimdeki veren He, Benim kızım oluyor.
Anlaşıldı başkanım.
Dilek değil mi sen yani?
He, benim kızım oluyor.
Sen tablet istiyor musun? Tamam.
Kimliğimi işte bilmiyorum ki nereye atmışım ben.
Tamam.
Şuralarda bir yerde
Sana bir de Dilek'e bir tane tablet vereceğim. Tamam.
Ha, burada yazıyor.
Bir şey lazım mı buraya? Bir şey lazım mı? Halı yok mu? Tuncay. Halı.
Tamam başkanım.
Ne lazım yani?
Başkanım, nikahı olmadığı için cezaevi parası da alamıyor.
Tuncay, bir tablet.
Mehmet Kuş Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Bize ziyarete geldi. Makinem yoktu, makine istedim. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Burası mı?
Ama buraya bir yatıyorsan.
Başkanım, televizyonumuz geldi. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Teşekkür ederiz.
Ablam kolay gelsin. Şöyle gel ablam. Başkan Bey, Mehmet Kuş'un selamı var. İyi günlerde kullanın ablam.
Oraya değil mi hocam?
Git abi git.
İleriye mi? Gel abi yavaş yavaş. Gel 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 gel.
Burası mı?
Evet. Başkanımızdan çok Allah razı olsun. Dolabımız çalışmıyordu. Bize dolap verdiği için Allah o peygamber ondan razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Bir daha vur.
Nereye bırakayım?
Allah razı olsun Mehmet Kuş Bey de beni çok mutlu etti. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Başkan Bey'le geçen gece sizi ziyaret etmiştik. Başkan Bey'in hediyesi tabletimiz.
Çok teşekkür ederim Başkan Bey'e. Çok teşekkür ederim Başkan Bey'e. Bunun sayesinde ders çalışacağız.
Klima hediyemiz de var. Başkan Bey klima hediyesi de bir klima da size gönderdi. Geçen gece ev ziyareti yaptığımızda klimanız yok demiştiniz. Size klima hediyesi de getirdik canım. Geçelim şöyle.
Nereye bırakalım? Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Şuraya bırakalım. Tamam. Şöyle.
Güle güle kullanasınız, sağlıklı kullanasınız.
Güle güle kullanın ablacığım.
İyi günler dileriz.